Biliyorsunuz yani cami için, namaz kılmak için en önemli gerek olan şey abdest. Abdestin alındığı ortamda sürekli temiz olması Müslümanın en dikkat ettiği hususlardan bir tanesi. Bu konuya da belediyenin el atması bizim için çok iyi oldu.
Öncelikle belediye başkanımız e, Sayın Mustafa Candaroğlu'na çok teşekkür ediyorum. E, W C'lerin e, ücretsiz olması çok güzel bir uygulama. Normalde önceden ücret alıyorlardı ve e, detaylı bir şekilde temizlik yapılmıyordu. Şu anda hem temiz hem de ücretsiz.
Çok güzel bir hizmet. Temizlik konusunda, hijyeni konusunda, ücretsiz oluşu, sabunları var devamlı. Sıcak suyu zaten kışın devamlı sıcak su var bol bol.